İnsanın en büyük düşmanı. Her kim olursanız olun sonsuz bir azap çekmenizi isteyen, bütün varlığını buna adamış olan son derece tehlikeli bir düşmanınız var: Şeytan. Başka bir deyişle Allah'ın lanetlediği ve huzurundan kovduğu iblis ve onun takipçileri. O en büyük düşmanınız. Bir efsane ya da bir masal değil, gerçeğin ta kendisi. İnsanlık tarihinin her aşamasında var oldu. Yaşamış ve ölmüş milyarlarca insanı ateşin içine çekti ve halen çekiyor. Hiçbir zaman ayrım yapmaz. Genç, yaşlı, kadın, erkek, devlet başkanı veya dilenci fark etmez. Her insan bu düşmanın hedefidir. Bu yazıyı okurken de sizi gözlüyor ve planlar yapıyor. Tek arzusu var: olabildiği kadar çok insanı siz de dahil kendisiyle beraber cehenneme sürüklemek. Zafer kazanması için insanların kendisine tapınması veya çok uç sapkınlıklar yapmaları gerekmiyor. İnsanlardan mutlaka Allah'ı inkar etmelerini de istemiyor. Zaten Allah'ı kendisi inkar etmiyor ki insanlardan özellikle bunu istesin. Onun tek istediği insanları Allah'ın dininden ve Kur'an'dan uzak tutmak. Halis olarak Allah'a ibadet etmelerini engellemek. Bunun sonucunda sonsuz azap çekmelerini sağlamak. Hatta kimi zaman sahte bir dindarlık maskesi altında Allah'ın adını kullanarak insanları gerçek dinden uzaklaştırıp saptırıyor. Bu da insanları kendisiyle beraber cehennem çukurunun içine çekmek için yeterli. Hangi vesileyle olursa olsun onu takip edenlerin sonu hiç değişmiyor. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ona yazılmıştır. Kim onu veli edinirse şüphesiz o, şeytan, onu şaşırtıp saptırır ve onu çılgın ateşin azabına yöneltir. Hac Suresi 4. İblisin Allah'a akılsızca isyanı. Kur'an'da bildirildiği gibi şeytan, ilk insan olan Hz. Adem Aleyhisselam'dan bu yana insan neslini Allah yolundan saptırmak için çaba harcayan ve kıyamete kadar da harcayacak olan varlıkların genel adıdır. Tüm şeytanların atası ise Hz. Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasıyla birlikte Allah'a isyan eden iblistir. Kur'an'da haber verildiği üzere Allah Hz. Adem Aleyhisselam'ı yaratmış ve meleklerden ona secde etmelerini istemişti. Melekler Allah'ın emrini yerine getirirken cinlerden olan iblis Hz. Adem Aleyhisselam'a secde etmedi. Büyük bir akılsızlıkla kendisinin insandan daha üstün bir yaratık olduğunu öne sürdü. Bu itaatsizliği ve pervasız küstahlığı yüzünden Allah'ın huzurundan kovuldu. Allah'ın huzurundan ayrılmadan önce insanları da kendisi gibi saptırmak için Allah'tan süre istedi. Allah da ona kıyamet gününe kadar süre tanıdı. Böylece iblisin insana karşı verdiği mücadele başladı. Allah iblisi ve ona uyanları cehenneme dolduracağına hükmetti.
Allah Kur'an'da bu olayı şöyle haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun biz sizi yarattık. Sonra size suret, biçim, şekil verdik. Sonra meleklere Adem'e secde edin dedik. Onlar da iblisin dışında secde ettiler. O secde edenlerden olmadı. Allah dedi, sana emrettiğimde seni secde etmekten alıkoyan neydi? İblis dedi ki, ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın. Allah, öyleyse oradan in. Orada büyüklenmen senin hakkın olmaz. Hemen çık. Gerçekten sen küçük düşenlerdensin. O da insanların dirilecekleri güne kadar beni gözleyip ertele, dedi. Allah, sen gözleyip ertelenenlerdensin, dedi. Dedi ki, madem öyle beni azdırdığından dolayı onları, insanları saptırmak için mutlaka senin dosdoğru yolunda pusu kurup oturacağım. Sonra muhakkak önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Onların çoğunu şükredici bulmayacaksın. Allah dedi, kınanıp alçaltılmış ve kovulmuş olarak oradan çık. Andolsun onlardan kim seni izlerse cehennemi sizlerle dolduracağım. Araf Suresi 11-18. İblis böylece Allah'ın huzurundan kovulduktan sonra kıyamete kadar sürecek olan mücadelesine başladı. İnsanları aldatarak saptırmak için onlara sokuldu. İlk büyük tuzağı cennette yaşamakta olan Hz. Adem Aleyhisselam'ı ve eşini kandırarak onları Allah'ın emrine isyana sürüklemesiydi. İnsanlık tarihinin başlangıcındaki bu olay Kur'an'da şöyle anlatılır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve ey Adem, sen ve eşin cennette yerleş. İkiniz dilediğiniz yerden yiyin ama şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz. Şeytan kendilerinden örtülüp gizlenen çirkin yerlerini açığa çıkarmak için onlara vesvese verdi ve dedi ki, Rabbinizin size bu ağacı yasaklaması yalnızca sizin iki melek olmamanız veya ebedi yaşayanlardan kılınmamanız içindir. Ve gerçekten ben size öğüt verenlerdenim diye yemin de etti. Böylece onları aldatarak düşürdü. Ağacı tattıkları anda ise ayıp yerleri kendilerine beliriverdi ve üzerlerini cennet yapraklarından örtmeye başladılar. O zaman Rableri kendilerine seslendi. Ben sizi bu ağaçtan men etmemiş miydim? Ve şeytanın sizin gerçekten apaçık bir düşmanınız olduğunu söylememiş miydim? Dediler ki Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamazsan ve esirgemezsen gerçekten hüsrana uğrayanlardan olacağız. Allah dedi ki, kiminiz kiminize düşman olarak inin. Yeryüzünde belli bir vakte kadar sizin için bir yerleşim ve meta geçim vardır. Dedi ki orada yaşayacak, orada ölecek ve oradan çıkarılacaksınız. Araf Suresi 19-25. Hz. Adem Aleyhisselam Allah'a tevbe etti ve Allah onu bağışladı. Ancak iblisin insanların aleyhine yürüttüğü mücadelesi bu olayla son bulmadı. Kur'an'ın Maide suresinde bildirildiği gibi şeytan Hz. Adem Aleyhisselam'ın iki oğlundan birini aldattı ve onu kardeşini öldürmeye sürükledi.
O tarihten sonra da iblis insan neslinden pek çok kişiyi kandırdı ve kendi safına çekti. Öte yandan diğer cinlerden de pek çok yandaşı oldu. İblisin yolunu izleyen bu cinler aynı onun gibi insanları saptırmak için onlara sokulmaya, onların kalplerine gizlice vesvese vermeye başladılar. İblisin yandaşı olan bu cinler ve insanlar da onun sahip olduğu şeytan sıfatını taşımaktadırlar. Şeytan, uzak olmak kökünden gelen bir kelimedir ve Allah'ın rahmetinden kovulup uzaklaştırılmış her azgın ve isyankar kulun sıfatıdır. Dolayısıyla insanoğlunun karşı karşıya olduğu en büyük tehlike olan şeytan, liderliğini iblisin yarattığı bir grup cin ve insandır. Bu cin ve insanlar iblisin yolunu izlerler. Kendileri saptıkları gibi diğer insanları da saptırmaya çalışırlar. Cinni, yani cinlerden olan şeytanlar, insanlar tarafından görülmedikleri gibi kendilerini onlara fark ettirmeden yanaşır, zihinlerine saptırıcı düşünceler sokarlar. İnsi, yani insanlardan olan şeytanlar ise diğer insanlara açıkça sokulur, onları Allah'ın yolundan alıkoymak için telkinde bulunurlar. Bu insanın yakın dostu gibi görünen bir insan olabileceği gibi toplumda kabul gören bir fikir adamı da olabilir. Kur'an'da bu tehlikeye karşı müminlere şu dua öğretilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, insanların Rabbine sığınırım, insanların malikine, insanların gerçek ilahına. Sinsice kalplere vesvese ve şüphe düşürüp duran vesvesecinin şerrinden. Ki o insanların göğüslerine vesvese verir, içlerine kuşku, kuruntu fısıldar. Gerek cinlerden, gerekse insanlardan. Nas Suresi 1-6. Şeytan insana bu denli sinsice yaklaşabilen bir düşman olduğuna göre ondan sakınmak için azami dikkat göstermek gerekir. Bunun en başta gelen şartı şeytanı tanımaktır. Şeytanı tanımak için ona baktığımızda ise onun oldukça sapkın ve esrarengiz bir mantığa sahip olduğunu görürüz. Önce iblis tarafından kullanılan ve sonra da onun tüm takipçileri tarafından devralınan bu çarpık mantığın temelinde kibir ve büyüklenme yatmaktadır. Şeytanın sapkın ve esrarengiz mantığı. Kur'an'daki şeytan kıssasında iblisin Allah'a isyanının sebebi şöyle bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah dedi, sana emrettiğimde seni secde etmekten alıkoyan neydi? İblis dedi ki, ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın. Araf Suresi 12. İblis büyük bir akılsızlık göstererek kendisinin daha üstün bir varlık olduğunu öne sürerek insana secde etmeyi reddeder. Ancak isyanını dayandırdığı temel oldukça zahiri ve çürüktür. Kendisinin ateşten, insanın çamurdan yaratıldığını belirtir ve ateşin çamura göre daha üstün bir madde olduğunu öne sürer. Yani kibirlenmesinin bütün nedeni iki madde arasındaki fiziksel yapı farkıdır. Ancak yapıları ister çamur, ister ateş olsun iblisi de insanı da Allah yaratmıştır. Yaratılmış bir varlığın kendisini yaratanın emrine yaratıldığı maddeyi öne sürerek isyan etmesi hem büyük bir akılsızlık hem de büyük bir nankörlüktür.
Ancak iblisin insana karşı duyduğu kıskançlık ve içindeki büyüklük hissi bunu kavramasını engeller. Fiziksel bir farklılığa takılır ve kendisini yaratan Allah'ın emrine isyan eder. İblisin şuurunun kendisini üstün ve farklı gördüğü için kapandığı Kur'an'da bildirilen diğer ifadelerden de anlaşılır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dedi ki, ben kuru bir çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan yarattığım beşere secde etmek için var değilim. Hicr suresi 33. İblis kendisini Allah'ın yarattığını inkar etmez. İsyanının nedeni bu değildir. Aksine kendisini yaratanın Allah olduğunu bizzat söyler. Ancak kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ben ondan daha hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın diyerek son derece çarpık bir mantık ortaya koyar. Bu akıl almaz isyanın hiçbir mantığı yoktur. İblisin mantık bozukluğunu gösteren Kur'an'da bildirilen bir diğer ifadesi ise şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisin dışında hepsi secde etmişlerdi. Demişti ki bir çamur olarak yarattığın kimseye ben secde eder miyim? İsra suresi 61. Bu ayetteki son ifade iblisin ne kadar büyük bir gaflet ve yanılgı içinde olduğunu açıkça gösterir. Hz. Adem Aleyhisselam'ın yüceltilmesi, kendisinin ise geri planda kalması, hatta o kimseye secde etmesinin istenmesi onu korkunç bir kıskançlığa sürükler. Bu sapkın ruh hali içinde Allah'a karşı itaatsiz bir tavır takınma çirkinliğini gösterir. Allah'ı tenzih ederiz. Ayetlerde şöyle buyurulmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah dedi ki, ey iblis! İki elimle yarattığıma seni secde etmekten alıkoyan neydi? Büyüklendin mi yoksa yüksekte olanlardan mı oldun? Dedi ki, ben ondan daha hayırlıyım. Sen beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın. Sad suresi 75-76. İblisin Hz. Adem Aleyhisselam'a secde etmeyi reddetmesindeki şeytani zihniyet, Allah'ın elçisini kabul etmeyen, ona itaat etmeyi reddeden kişilerde bir başka deyişle insi şeytanlarda da görülmüştür. Bu kişiler görünüşte kendileri gibi bir insan olan peygamberleri Allah'ın elçisi olarak kabul etmeyi reddetmişlerdir. Allah'ın elçisi olarak kabul edecekleri kimse de kendi düşük akıllarınca çok büyük bir üstünlük görmek istediklerini söylemiş, bu üstünlüğün siyasi veya maddi bir güce dayanması gerektiğini iddia etmişlerdir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki inkarcıların Kur'an'da bildirilen ifadeleri buna bir örnektir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve dediler ki bu Kur'an iki şehirden birinin büyük bir adamına indirilmeli değil miydi? Zuhruf suresi 31. Ya da inkarcılar elçiye iman etmek için doğaüstü bir güç veya başka boyuttan bir delil görmek isterler. Kur'an'ın birçok ayetinde bu kişilerin isteklerine örnekler verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Dediler ki bize yerden pınarlar fışkırtmadıkça sana kesinlikle inanmayız. Ya da sana ait hurmalıklardan ve üzümlerden bir bahçe olup aralarından şarıl şarıl akan ırmaklar fışkırtmalısın. Veya öne sürdüğün gibi gökyüzünü üstümüze parça parça düşürmeli ya da Allah'ı ve melekleri karşımıza şahit olarak getirmelisin. Yahut altından bir evin olmalı veya gökyüzüne yükselmelisin. Üzerimize bizim okuyabileceğimiz bir kitap indirinceye kadar senin yükselişine de inanmayız. De ki, Rabbimi yüceltirim. Ben elçi olan bir beşerden başkası mıyım? İsra Suresi 90-93. Elçilere muhalefet eden, onlara karşı savaşan insanların kabullenemedikleri hususlardan biri işte budur. İnkarcılar kendileri gibi normal bir insana elçilik verilmesini ve bu insana itaat etmeyi gururlarına yediremezler. Bu haset ve kibir dolu isyan, İblisin Hz. Adem Aleyhisselam'a secde etmeyi reddetmesiyle aynı temel üzerine kurulmuştur. Ayetin devamında insanların çoğunun sırf bu yüzden hidayete eremediklerinden bahsedilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kendilerine hidayet geldiği zaman insanları inanmaktan alıkoyan şey onların Allah elçi olarak bir beşere mi gönderdi demelerinden başkası değildir. İsra Suresi 94. İblisin isyanına sapkın bir esrarengizlik hakimdir. İblis, ilim sahibi olan bir varlıktır. Allah'ın varlığına bizzat şahittir. Etrafında melekler vardır. İnsanın yaratılışından haberdardır. Allah'ın izzetini, gücünü ve kudretini de bilmektedir. İşte iblisin ve onu izleyen tüm şeytanların sapkın ve esrarengiz mantığı burada gizlidir. Allah'ın varlığını ve birliğini bildiği halde onun hükmüne karşı gelmek ahlaksızlığında bulunmak ve kafirlerden olmak. Bu son derece mucizevi bir olaydır. Çünkü bu bilgilere ve ilme sahip olan iblisin çok üstün bir imana sahip olması gerekir. Şuur seviyesi de aynı oranda yüksek olmalı, Allah'a son derece itaatli ve saygılı olmalıdır. Oysa iblis büyük bir akılsızlıkla en şuursuz kişilerin göstereceği çirkin bir cesaret göstermiştir. İblisin yapısındaki sapkın esrarengizlik bununla da kalmaz. İnsanlara inkarı telkin etmek gibi çok büyük bir günah işlediği halde aslında Allah'tan korktuğunu söyler. Bu da oldukça hastalıklı bir mantığa işarettir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şeytanın durumu gibi. Çünkü insana inkar et dedi. İnkar edince de gerçek şu ki ben senden uzağım. Doğrusu ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım dedi. Haşr Suresi 16. Bir başka ayette şeytanın kafirleri müminler aleyhine kışkırttıktan sonra onları yüzüstü bıraktığı ve Allah'tan korktuğunu itiraf ettiği bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O zaman şeytan onlara amellerini çekici göstermiş ve onlara bugün sizi insanlardan bozguna uğratacak kimse yoktur ve ben de sizin yardımcınızım demişti. Ne zaman ki iki topluluk birbirini görür oldu, karşılaştı, o iki topuğu üstünde geri döndü ve şüphesiz ben sizden uzağım. Çünkü ben sizin görmediğinizi görüyorum. Ben Allah'tan da korkuyorum dedi. Allah ceza ile sonuçlandırması pek şiddetli olandır.
Enfal Suresi 48. İblisin bir yandan Allah'ın varlığını, onun sonsuz gücünü ve ilmini kabul edip bir yandan da ona bile bile isyan etmesi son derece çelişkili bir durumdur. Aynı şekilde kendi düşük aklınca Allah'ın Kur'an'da bildirdiği emirleri yargılamaya, Allah'ı tenzih ederiz, reddetmeye, Allah'ın hüküm verdiği bir konu hakkında kendi kafasına göre muhakemeler yapıp ilahi hükmü geçersiz göstermeye çalışan herkesin durumu iblisin hali gibidir. Bu kimseler de Allah'ın varlığını tıpkı iblis gibi bilirler. Ancak kendilerini bilmez tavırlarıyla onun konumuna düşerler. İblis itaatsizliği yüzünden küçük düşürülür, aşağılanır ve Allah katındaki konumundan horlanarak kovulur. Gururu ve kibiri yüzünden isyan eden iblis, bu karakterine en ağır gelecek muameleyle, aşağılanmayla kovulur. Allah'ın huzurundan ayrılmadan önce Allah'tan süre ve izin ister. Ancak bu süreyi Allah'tan bağışlanma dilemek, ona tekrar yönelmek ve pişmanlığını dile getirmek için istemez. Amacı insanı da aynı aşağılık konuma düşürebilmektir. İşte şeytanın insana karşı düşmanlığı ve mücadelesi böyle başlamıştır. Ancak unutulmamalıdır ki şeytanı da bütün özellikleriyle birlikte Allah yaratmıştır. O da Rabbimizin kontrolünde olan bir güçtür. Şeytan bütün faaliyetlerini Allah'ın izni ve dilemesiyle gerçekleştirebilmektedir. Ancak bu sayede insanların büyük bir kısmı üzerinde etkili olabilir. Allah'ın izni dışında bir şey yapamaz. Kur'an'da şeytanın istediği süre ve Allah'ın verdiği izin şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şeytan dedi ki, Rabbim, öyleyse onların dirileceği güne kadar bana süre tanı. Allah dedi ki, öyleyse sen kendisine süre tanınanlardansın. Hicr suresi 36-37. Bir başka ayette şeytanın aldığı izin şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şeytan demişti ki, şu bana karşı yücelttiğine bir bak. Andolsun eğer bana kıyamet gününe kadar süre tanırsan, onun soyunu pek az dışında kuşkusuz kendime bağlı kılacağım. Allah demişti ki, git, onlardan kim sana uyarsa şüphesiz sizin cezanız cehennemdir. Eksiksiz bir ceza. İsra suresi 62-63. Ayetlerden de anlaşıldığı gibi şeytan Allah'ın irade ve takdiri içinde faaliyet gösterir. Faaliyetleri insana zarar vermek içindir. Zaten şeytan Allah'ın alemlerin Rabbi olduğunun bilincindedir. Hatta iblis insanları azdıracağını belirtirken Allah'ın büyüklüğü adına yemin eder. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dedi ki, senin izzetin adına andolsun ben onların tümünü mutlaka azdırıp kışkırtacağım. Sad suresi 82. Allah şeytanı huzurundan kovmadan önce bunları ona bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlardan güç yetirdiklerini sesinle sarsıntıya uğrat. Atlıların ve yayalarınla onların üstüne yaygarayı kopar. Mallarda ve çocuklarda onlara ortak ol ve onlara çeşitli vaatlerde bulun. Şeytan onlara aldatmadan başka bir şey vaat etmez. İsra suresi 64. Şeytanın Allah'ın izni dahilinde kullandığı taktikleri önümüzdeki sayfalarda ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Ancak burada unutulmaması gereken çok önemli bir husus vardır.
Şeytanın Allah'ın kendisine tanıdığı imkan dışında bir gücü yoktur. Şeytanın görevi cehennem için yaratılmış insanların ait oldukları yere gitmelerine vesile olmaktır. Şeytana uyanlar Allah'ın cennetine layık olmayan, ahlak olarak hayvandan daha aşağılık olan varlıklardır. Allah bunu ayetlerinde şöyle açıklar. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun cehennem için cinlerden ve insanlardan çok sayıda kişi yarattık, hazırladık. Kalpleri vardır, bununla kavrayıp anlamazlar. Gözleri vardır, bununla görmezler. Kulakları vardır, bununla işitmezler. Bunlar hayvanlar gibidir. Hatta daha aşağılıktırlar. İşte bunlar gafil olanlardır. Araf suresi 179. Bunun yanı sıra şeytanın Allah'ın muhlis kulları üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Allah izin vermediği için şeytan müminleri saptırmaya güç yetiremez. Allah kendisini Allah'a adayan ve ona ortak koşmayan ihlaslı kullarını şeytanın saptırıcı etkisinden korumuştur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki iman edenler ve Rablerine tevekkül edenler üzerinde onun, şeytanın hiçbir zorlayıcı gücü yoktur. Nahl suresi 99. Sonuç olarak şeytanı da tüm diğer varlıkları da Allah görevlendirmiştir. Görevi Allah'ın cennet için yarattığı müminler ile cehennem için yarattığı diğer insanların birbirlerinden ayrılmalarına vesile olmaktır. Bu bir nevi temizlik anlamına gelir. Kalbinde hastalık ve pislik bulunanlar şeytan sayesinde müminlerden uzaklaşır, ayrılırlar. Ayette şeytanın etkisinin yalnızca bu kimseler üzerinde olacağı bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şeytanın bu tür katıp bırakmaları kalplerinde hastalık olanlara ve kalpleri her türlü duyarlılıktan yoksun bulunanlara Allah'ın bir deneme kılması içindir. Şüphesiz zalimler gerçeğin kendisinden uzak bir ayrılık içindedirler. Hac suresi 53. Dahası şeytanın müminlere vermeye çalıştığı sıkıntılar, müminlerin dünyada Allah'a yakınlaşmalarına, Allah'a daha sıkı sarılmalarına ve hidayetlerinin artmasına vesile olur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bir de kendilerine ilim verilenlerin bunun Kur'an'ın hiç tartışmasız Rablerinden olan bir gerçek olduğunu bilmeleri için. Böylelikle ona iman etsinler ve kalpleri ona tatmin bulmuş olarak bağlansın. Şüphesiz Allah iman edenleri dosdoğru yola yöneltir. Hac suresi 54.